Herkese merhaba. Öncelikle Biletinial'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Kafamı kurcalayan bir konu var. Nasıl olur da bu kadar güzel senaryolara sahip video oyunlar varken elle tutulur bir iki oyun uyarlaması film olmaz? Şöyle bir düşündüğümde güzel diye anımsadıklarım kesinlikle güzel değil ama zamanında izlediğimde keyif aldığımı söyleyebilirim. O sebeple size bugün bu subjektif listeyi sunuyorum. İyi seyirler. Ölümcül Dövüş. Mortal Kombat oyununu birçoğunuz biliyordur diye düşünüyorum ama bu oyunun bir de bin dokuz yüz doksan beş yılından kalma bir uyarlaması mevcut. Zamanında keyifle izlediğimi biliyorum çünkü küçük bir çocuktum ve başrollerden biri de İskoçyalı filmindeki kahramandı. Dönemine göre iyi sayılacak dövüş sahneleri ve akıllara kazınan film müziğiyle Ölümcül Dövüş iyi bir film olmasa da izlenebilecek bir film.
You can't run from me, Shang! I don't need to run.
Lara Croft, Tomb Raider. iki bin bir yılında bu film çıktığında çok heyecanlanmıştık. Severek oynadığımız bir oyunu sinemada görecektik çünkü. Söylemeliyim, Ölümcül Dövüş'teki gibi aklımda birçok sahne bırakan bir film değil ama döneminde oldukça ses getiren filmlerden biri olmuştu. Ayrıca filmde Angelina Jolie, taht oyunlarından tanıdığımız Lord Friendzone ve geleceğin James Bond'u yer almakta. Daha ne olsun? Ardından bir de ikinci film geldi ama o filmden bana kalan tek güzel şey film müziği sayesinde Korn grubuyla tanışmış olmam oldu.
Angelina Jolie. Angelina Jolie
Angelina Jolie. Jolie.
Is Lara Croft. Lara Croft.
Sessiz Tepe. Korku oyunları türünlerindeki en önemli eserlerden biri olan Silent Hill'in bir adaptasyonu olan iki bin altı yapımı film gerçekten eli yüzü düzgün bir işlenişe sahip. Her ne kadar oyunun temasını filme yedirmekte biraz zorlanmış gözükseler de şu ana kadar saydıklarım arasında en iyi film. Yanlış anlaşılmasın, iyi film demiyorum. Şu ana kadarkiler arasında en iyi diyorum.
I'm not okay. Please, hurry.
Fire started thirty years ago.
I don't know what's happening. Do you know what's going on here?
This place is completely cut off.
Only the Dark One opens and closes the door to Silent Hill.
Hey!
Where is she? I'm trying to find my wife.
She looks exactly like Sharon.
Pers Prensi Zamanın Kumları. Listedeki en yeni film bu. iki bin on yılında çıkan film, uyarlama olduğu oyundaki birçok konuyu kendi içinde de ele almış olduğunu söyleyebilirim. Ve konu olarak da oyun serisinin genel esansına sahip ama film ne yazık ki bir Disney Prensi filminden öteye gidemiyor. Ama eğlenceli görsel ve pratik efektler filmi izlenir kılıyor ve Jake Gyllenhaal gerçekten iyi bir prens olmuş.
The gods have a plan for you, a destiny.
I've seen its power with my own eyes. Releasing the sand turns back time. Only the holder of the dagger is aware of what's happened.
How did you do that?
Only the dagger can unlock the sands of time.
Ölümcül Deney. Yine bir korku ve aksiyon oyunu olan Resident Evil'ın uyarlaması olan film tutarlı bir hikayeye sahip. Oyunculuklarında göze pek batmadığı iki bin iki yapımı film gerçekten izlenebilecek bir aksiyon filmi. Elbette eksik tarafları var ama ana materyale bağlılığı ile oyuncu kitlesinden çok fazla eleştiri almıştı ve şunu iç rahatlığıyla söyleyebilirim ki şu ana kadar saydığımız filmler arasında en iyi film. Hatta zamanına göre iyi bir aksiyon filmi.
It's okay, we're here to help.
Now, an elite team has been sent in to stop it.
Five hours ago, Red Queen went homicidal.
Who's the Red Queen?
State-of-the-art artificial intelligence.
The corporation's keeping a few secrets down here.
But they have only three hours left before it begins infecting and mutating the whole human.
Listemiz bugünlük bu kadardı. Dilerim ki yapım aşamasında olan Uncharted filmi bu oyun filmleri kötü olur algısını kırar ve gelecekte çekilecek birçok iyi uyarlamaya ön ayak olur. Umarım listemizi beğenmişsinizdir. Sizin de kötü olmasına rağmen izlerken eğlendiğiniz oyun uyarlaması filmler varsa yorumlarda bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.